Seri bir bölüm kırk yedi ile devam ediyoruz. Konumuz faktöriyel. Faktöriyel ile ilgili bir tane test hazırladık ve bu testte toplam sekiz tane soru var. Faktöriyel konusunun mantığı, sorularının mantığı şu. Büyük olan sayıyı küçük olan sayıya benzetiyoruz ve ortak paranteze alıyoruz. Olayımız sadece bu ve sorularımıza başlayalım.
Soru bir, işlemin sonucu kaçtır? beş çarpı altı faktöriyel artı on çarpı beş faktöriyel bölü altı faktöriyel eksi beş faktöriyel. Bu tür sorular yaparken büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele benzetmemiz gerekiyor. beş çarpı altı faktöriyeli benzetirsek beş faktöriyele altı çarpı beş faktöriyel olur. Artı diyelim, on sayısını iki çarpı beş olarak yazabiliriz. Çarpı beş faktöriyel bölü. Biz burada on sayısını neden iki çarpı beş olarak yazdık? Çünkü bu sol taraftaki ifadede beş sayısını gördüm. Bu yüzden ortak paranteze alabilirim dedim. Bu yüzden on sayısını iki çarpı beş olarak yazdım. Alt tarafı yapalım. Yine altı faktöriyeli beş faktöriyele benzetmemiz gerekiyor. Bunu da altı çarpı beş faktöriyel olarak yazdık. Eksi beş faktöriyel. Şimdi ortaklarını alalım üst tarafta. beş çarpı beş faktöriyeller burada ortak. Bu yüzden beş çarpı beş faktöriyeli aldık. Kalan sayımız altı, aradaki işaretimiz artı ve kalan sayımız iki. Bölü diyoruz. Paydada ise beş faktöriyeller ortaktı. beş faktöriyeli aldık. beş faktöriyeli aldık. Yanında kalan sayı altı yazdık. Aradaki işaretimiz eksi. Biz beş faktöriyelin tamamını aldığımızdan dolayı yerine bir yazıyoruz. Devam edelim. beş çarpı beş faktöriyel altı artı iki sekiz bölü beş faktöriyel çarpı altı eksi birden beş çıkar. Buradan beş faktöriyeller gider, beşler gider ve sekiz kalır. Buradan cevabımız Denizli olur. Soru iki ile devam ediyoruz. Yine aynı şekilde faktöriyel sorularında yapmamız gereken büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele benzetmek olacak. yedi çarpı sekiz faktöriyel artı yedi faktöriyel bölü sekiz faktöriyel artı altı faktöriyel. yedi çarpı sekiz faktöriyeli yedi faktöriyele benzetelim küçük olanı. sekiz çarpı yedi faktöriyel olur artı yedi faktöriyel bölü. Alt tarafta ise sekiz faktöriyeli altı faktöriyele benzetelim. Bu yüzden sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel diyoruz. Artı altı faktöriyel. Üst tarafta yedi faktöriyeller ortak. Ortağını aldık. Yanında kalan sayı yedi çarpı sekiz elli altı yapar yazdık. Aradaki işaretimiz artı. yedi faktöriyelin tamamını aldığımız için yerine bir yazıyoruz. Bölü. Alt tarafta ise ortaklar altı faktöriyeller. altı faktöriyeli aldık. Yanında kalan sayı sekiz çarpı yedi yine elli altı yapar. Aradaki işaretimiz artı. Yine altı faktöriyelin biz hepsini aldığımız için yerine bir yazıyoruz. yedi faktöriyel çarpı elli altı artı bir elli yedi yapar. altı faktöriyel çarpı yine elli altı artı bir elli yedi yapar. Çarpım durumunda olduğu için elli yediler gider. En son kalan yedi faktöriyel bölü altı faktöriyel. yedi faktöriyeli de biz altı faktöriyele benzetirsek yedi çarpı altı faktöriyel olur bölü altı faktöriyel. Buradan yine çarpım durumunda olduğu için altı faktöriyeller gider. Cevabımız yedi Edirne olarak çıkar. Soru üç ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır? Yine faktöriyel sorularında özellikle aralarında artı eksi işaretleri varsa büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele benzetmemiz gerekiyor. Bizim üst taraftaki pay kısmındaki en küçük faktöriyelimiz on faktöriyel. Bu yüzden on iki ve on biri on faktöriyele benzetmemiz gerekiyor. Sorumuzu yazalım önce. Pay kısmında on iki faktöriyeli on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel olarak yazabiliriz. Eksi on bir faktöriyeli on bir çarpı on faktöriyel olarak yazabiliriz. Eksi ve on faktöriyel bölü payda kısmında bulunan büyük olan faktöriyelleri küçük olana benzetelim. En küçük sekiz faktöriyel olduğu için diğer faktöriyelleri sekiz faktöriyel haline getirelim. Bunu da on faktöriyeli on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel olarak yazabiliriz. Artı dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz faktöriyel olarak yazabiliriz. Artı sekiz faktöriyelimiz var. Üst tarafta hepsinde ortak olan on faktöriyel. Bu yüzden on faktöriyel ortak parantezine alalım. onu aldık. on iki çarpı on bir kaldı. Eksi. Yine on faktöriyeli aldık. on bir kaldı. Eksi. on faktöriyelin tamamını aldığımız için yerine bir yazdık. Bölü diyelim. Alt tarafta ise ortak olanlar sekiz faktöriyeller. Bu yüzden sekiz faktöriyel ortak parantezine aldık. Yanında kalan sayılar on çarpı dokuz artı dokuz artı sekiz faktöriyelin tamamını aldığımız için yerine bir yazıyoruz. Eşittir diyelim. on faktöriyel on iki çarpı on bir yüz otuz iki yapar. yüz otuz iki eksi on bir yüz yirmi bir. yüz yirmi bir eksi bir ise yüz yirmi olur. Bölü sekiz faktöriyel çarpı on çarpı dokuz doksan artı dokuz doksan dokuz artı bir yüz. Üst tarafta on faktöriyel var. Alt tarafta sekiz faktöriyel var. Yine on faktöriyeli biz sekiz faktöriyele benzetirsek on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel olur. Çarpı yüz yirmimiz var. Bölü diyoruz. sekiz faktöriyel çarpı yüz. Buradan sekiz faktöriyeller gider. sıfır ile sıfır gider. on ile on gider. Ve en son elimizde kalan pay kısmında dokuz çarpı on ikidir. dokuz çarpı on iki ise yüz sekiz olarak çıkar ve cevabımız Ceyhan olur. Soru dört ile devam ediyoruz. Önce parantez içini yapalım. Ne demiştik? Faktöriyel sorularında arada artı eksi yani toplama çıkarma işlemi var ise büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele benzetmemiz gerekecek. Bu yüzden altı faktöriyel artı yedi faktöriyeli yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazabiliriz. Çarpı yedimiz var. Bölü. Aynı şekilde beş faktöriyeli dört faktöriyele benzetirsek beş çarpı dört faktöriyel çarpı beş olur. Parantez içinden devam ediyoruz. Ortaklar altı faktöriyel ve altı faktöriyel ortak parantezine aldık. altı faktöriyelin biz tamamını aldığımız için yerine bir yazdık. Artı altı faktöriyeli aldık. Yanında kalan sayı yedidir. Çarpı yedi olacak. Bölü. Payda kısmına geldik. Yine ortaklarımız bizim dört faktöriyeller. dört faktöriyel ortak parantezine alırsak dört faktöriyelin biz tamamını aldığımız için yerine bir yazdık. Artı dört faktöriyeli aldık. Yanında kalan sayı beşti yazdık. Çarpı beşimiz var. altı faktöriyel çarpı yedi artı bir sekizdir. Çarpı yedi var. Bölü dört faktöriyel parantez için toplarsak altı çarpı beş. Daha düzenli yazarsak sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel bölü altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Bu ne demektir? Pay kısmı aslında sekiz faktöriyel, payda kısmı ise altı faktöriyeldir. sekiz faktöriyel sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazılabilirdi. Bölü altı faktöriyel. Buradan altı faktöriyeller gider. sekiz çarpı yediden bizim cevabımız elli altı. Seçeneklerde ise Denizli olarak çıkar. Soru beş ile devam ediyoruz. A ve B pozitif tam sayılardır. Olduğuna göre A'nın en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş. altı faktöriyel sayısı ne demekti? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdi. Çarpı A'mız var, eşittir B küp olması gerekiyor. altı sayısı asal çarpanlarına ayrıldığı zaman iki çarpı üç olur. Çarpı beşimiz var. dört sayısı iki çarpı iki olduğu için ikinin karesi şeklinde yazılabilir. üçü yazdık. ikimiz vardı. biri yazmaya gerek yok. Çarpı A var ve B küpe eşit olması gerekiyor. Üslü sayılarda tabanlar aynı ve çarpım durumunda ise üstler toplanırdı. Toplarsak bir, iki daha üç, bir daha dört, iki üzeri dört olur. Çarpı üçlerden kaç tane var bakalım. üç üzeri bir, üç üzeri bir. Tabanlar aynı. Üstler topladığımız zaman üç üzeri iki olur. Çarpı beş çarpı A'nın B küpe eşit olması gerekiyor. Eşitliğin sol tarafının üssü üçüncü kuvveti şeklinde yazılmalı. Bu yüzden ikiden başlayalım. üçün katı olabilmesi için iki üzeri dört zaten var. iki üzeri altı olabilmesi için A'nın içinde ikinin karesi olmalı. Burada üç sayısı var. Yine küp haline getirebilmek için A'nın içinde üç üzeri bir olmalı. beş üzeri bir var. Yine küp halinde yazabilmek için A'nın içinde beşin karesi olmalı. Aslında A sayısı bu sayıların çarpımına eşittir. Yani en küçük değeri alabilmesi için A sayısı ikinin karesi dörttü çarpı üç çarpı yirmi beş. yirmi beş ile dördü çarptık yüz. yüz çarpı üç ise üç yüz olarak çıkar ve buradan cevabımız Adana olur. Bu soruda kıyaslama yapabilmemiz için yine büyük olan faktöriyelleri küçük olan faktöriyellere benzetmemiz gerekiyor. A sayısında en küçük faktöriyel dört faktöriyel ve içlerinde de en küçük olan faktöriyel dört faktöriyel çarpı diyelim. dörtten sonra küçük olan faktöriyel ise beş faktöriyel. Bu yüzden sekiz faktöriyeli yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel olur. beş faktöriyel aynen kalsın çarpı yedi faktöriyel ise biz dört faktöriyele benzetirsek yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olur. altı faktöriyelin karesi altı faktöriyel çarpı altı faktöriyeldir. Biz bu faktöriyelleri de dört ve beş faktöriyele benzetirsek altı çarpı beş faktöriyeli yakaladık, durduk. Bir de altı faktöriyeli dört faktöriyele benzetirsek altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olur. Hepsinde olanlar dört faktöriyel ve beş faktöriyeller. Bu şekilde yapmamızın amacı şartlarını eşitlemiş oluyoruz. Hepsinde beş faktöriyel ve dört faktöriyel var. A sayısında sekiz çarpı yedi çarpı altı var. B sayısında yedi çarpı altı çarpı beş var. C'de ise altı çarpı altı çarpı beş var. altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı beş yüz seksen, beş çarpı altı otuz, otuz çarpı yedi iki yüz on, altı çarpı yedi kırk iki, kırk iki çarpı sekiz ise üç yüz otuz altı olarak çıkar. Bu yüzden en büyük sayımız bizim A olacak. A'dan sonra B olacak. B'den sonra ise C olacak. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman ise C küçüktür B, B küçüktür A olur. Buradan cevabımız Bursa olur. Soru yedi olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş. Yine aynı şekilde büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele benzetmemiz gerekiyor. X faktöriyeli x eksi bir faktöriyeline benzetelim. Nasıl olur? X çarpı bir tane azalttığımız zaman x eksi bir faktöriyel olur. Çarpı üst tarafta x artı bir faktöriyel vardı. Aynen yazalım. Bölü. X artı iki faktöriyeli ise x artı bir faktöriyele benzetelim. Bu nasıl olur? X artı iki çarpı diyoruz. Bir tane azaltıyoruz. X artı bir faktöriyel diyoruz ve duruyoruz. Çarpı x eksi bir faktöriyel eşit olacak beş bölü altıya. Bakalım gidenler gelenler var mı? X eksi bir faktöriyel ile x eksi bir faktöriyel gider. X artı bir faktöriyel ile x artı bir faktöriyel gider. En son elimizde kalan pay kısmında x, payda kısmında x artı iki ve eşit olacak beş bölü altıya. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman altı x eşit olacak beş x artı beş çarpı ikiden ona, beş x eşitliğin sol tarafına gönderdiğimiz zaman x eşit olur ona. Buradan cevabımız bizim x'imiz A olarak çıkar. kırk faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? on sayısı beş çarpı iki çarpanlarından oluşur ve bu sayıların içerisinde ne kadar beş var ise o kadar on var demektir. Nasıl yapıyoruz? kırkı beşe bölüyoruz. kırkı beşe böldük sekiz. sekiz çarpı beş kırk. sıfır çıktı. Bölümü devam ettirdiğimiz zaman yine beşe bölüyoruz. bir çarpı beş beş olacak. sekiz eksi beş üç olarak çıkar. Bölümleri topladığımız zaman bizim cevabımız çıkmış olur. sekiz artı birden bizim cevabımız Adana dokuz olarak çıkmış olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.